Bir iklim bir karıncanın doğmasına vesile olur. Aynı coğrafyada bir çocuk merhaba der hayata. Bu topraklarda nice insan, nice karınca soluk alıp verir yıllardır. Ama yakın, ama uzak mesafelerde. Elimizi uzatıp gönül diliyle merhaba diyebiliriz onlara. Gelin tanış olalım o ustalarla.
Lüle taşı işlemeciliğini bize merak uyandırdı. O gün bugündür bu aşamaya kadar gelmiş bulunuyoruz.
Lüle taşı çok ince gözenekli, yumuşak bir dokuya, beyaz ve beyaza yakın tonlarda bir renge sahiptir. Günümüzde lüle taşı süs eşyası yapımında kullanılmaktadır. Lüle taşının dünyada en çok bulunduğu yer Eskişehir'dir. Lüle taşı genellikle pipo, tesbih, biblo ve süs eşyası yapımında kullanılır. Özel olarak biçimlendirilmiş bıçaklarla lüle taşı üzerinde her türlü işleme yapılabilir. Model konusunda en önemli kaynak ustaların hayal gücüdür. Tamamlanan lüle taşı eserler beyazlatılmış ve yeteri kadar ısıtılmış bal mumuna batırılarak cilalanır. Bu esnada şeffaf, krem sarı renk alan lüle taşı fil dişine benzer bir görünüm kazanır.
Kutlunun aşağı yukarı 80'e yakın çeşidi var. Kırmızı meydaniye, mor meydaniye, müflüs, mecidiye, sedefli, rahvancıoğlu gibi 80'e yakın çeşidi ihtiva eder. Her biri de ayrı farklı bölgelerde kullanılır.
Kutnu, Arapçada pamuk anlamına gelir. Çözgüleri genellikle ipek, atkıları ise pamuk ipliğinden olan saten örgü ile dokunmuş ve çözgü yönünde renkli desenleri olan bir tür yarı ipekli kumaşa kutnu denir. Bu kumaşı dokuyan ustalara kutnu dokumacısı ya da kutnu ustası adı verilir. Kutnu, saray kumaşı olarak da bilinir. Kutnu, Gaziantep yöresine ait, çözgüsü ipek ipliği, atkısı pamuk ipliğinden dokunan bir kumaş türüdür. Dokuma malzemeleri ipek ve pamuktur. Kutnular parlak ve mat çizgilerin yan yana gelmesiyle süslendiği gibi birçok renkli çizginin yan yana gelmesiyle de dokunur. Osmanlı döneminde ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında tüccarların kutnuyu Gaziantep'ten aldıkları bilinmektedir.
Tabii o zaman baskı tekniği gelişmeden önce kumaşa ayrı bir zerafet ve zenginlik vermek açısından boyama, batik usulüyle yapılan boyama teknikleriyle burada gördüğünüz kumaşa verilen ayrı bir zenginlik vardır.
Kutnu dokuması bir bakıma Gaziantep'in adıyla birlikte anılır diyebiliriz. Karınca topaç ustasını görmüş. Onu görür görmez de çocukluk günlerine gitmiş. Topaç, konik biçimli, ucunda kalın bir çivi bulunan, elle ya da iple çevrilen ve genelde tahtadan yapılan bir oyuncaktır. Kah çevresine ip sarılıp birden bırakılarak döndürülür, kah kamçı ile vurularak döndürülür. Topaç oyununu bilmeyen var mı? İp topaca sıkıca sarılır ve topaç hızlıca yere fırlatılır. Topacı en uzun süre döndüren kişi oyunu kazanır. Bozanak, develeme, fıçı, fırfırık, iştifan, köçek, pımpır, totik, vızırdak, kirman, arşak topacın adlarından bazılarıdır. Topaçlar özel torna tezgahlarında yapılır. Bunun için gürgen, şimşir ağaçları kullanılır. Tornadan çıkan topaçlar özel tahta boyaları ile boyanır.
Topaç hazır, kaytan elimizde. Şimdi sıra topaç çevirmeye geldi. Karınca dönen topaçları hayranlıkla izlemiş. Bu arada topaç ustasına da hayran kalmış. Karınca gördüklerini arkadaşlarına anlatmaya giderken tarakçıyı görmüş. Mesleğinin son temsilcilerinden olan genç ve çalışkan tarakçıya dikkatle bakmış.
Tarakçılık mesleği bizim ata mesleklerinden biriydi. Bu bizim çocukken büyüklerimden görüyordum.
Bu sanat tarih oldu demiş tarakçı. Kasaptan manda boynuzu alınır, nice işlemden sonra boynuz mengeneden alınır, kare biçimine gelecek şekilde kesilir, perdah edilir. Testereyle tarağın kalın dişleri kesilir, kıl testereyle ince dişleri kesilir. Bundan sonra tarak törpüyle düzeltilir. Parça camlarla tarağın yüzeyi kazınır. Pelit külüyle tarak parlatılır. Ne çok işlem yapılıyor deyivermiş karınca. Bal yiyen arısından gocunmaz. Ben kısaca anlattım. Bir tarağın ortaya çıkması için 18 işlem gereklidir. Bir tarağın bitmesi için 35 defa elden geçmesi gerekir. İyi yanı şu, bu taraklarla taranan saç elektriklenmez. Bu tarak saç tellerini kırmaz. Bu taraklar saçın kepeğini de alır. Bu taraklar ne kadar faydalıymış demiş karınca. Faydalı olmasına faydalı ama tarakçılık da tükendi. Yeni nesil tarakçılığı bilmez bile. Deyince usta, karınca ağlayacak gibi olmuş. Karınca dostuyla vedalaşmış, güçlükle yürümüş, uzaklaşmış oradan. Kim bilir nice sonra şimşir, meşe, armut gibi ağaçlar görmüş. Aras'ta da bir dükkanın önünde. Bırakmış yürümeyi, o dükkanın önünde durmuş.
Oyulabilecek nitelikteki herhangi bir malzeme üzerine istenilen şekillerde oyularak açılan yuvalara diğer bir maddeden oyulan şeklin aynısından kesilmiş parçaların yerleştirilmesi işidir kakmacılık. Oyulabilecek nitelikte olan malzeme taş, tahta, mermer ve işlenmeye müsait bazı madenlerdir. Taşın, tahtanın veya madenin bazı kısımlarını oyarak bu oyulan kısımlara daha kıymetli başka bir madenden veya maddeden oyulan şekle göre kesilmiş parçaların gömülmesi suretiyle kakma işi gerçekleştirilir. Bu işler tezyinat için yapılmaktadır. Söz gelimi bir taş oyulup mermer veya daha kıymetli bir madenden kesilmiş parçaları gömmek, abanoz üstüne sedef parçaları gömmek, ceviz tahtası üzerine fil dişi veya kemik parçalarını desenli olarak keserek gömmek suretiyle yapılmış kakma işlerine pek çok yerde rastlanmaktadır.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.